Selamünaleyküm değerli dostlar. Yine bir e, Zilhicce, Zilhicce ayının son günlerindeyiz. Ömer abiyle birlikte, Ömer hocamızla birlikteyiz.
Estağfurullah abi. Hoca değil ya.
İnşallah e, şimdi güzel sohbetinden istifade edeceğiz inşallah. Tesiri halk ola, e, dinleyenleri çok ola. E, Zilhicce ayındayız, hac günlerindeyiz. E, Beytullah'ın, Kabe'nin tavafı ile ilgili Ömer abiden şimdi e, onun önemi e, ve bunun e, tavafın e, bilinmeyen yönlerini inşallah Ömer abi bize anlatacak. Buyurun Ömer abi.
Estağfurullah. Ben şöyle bir düzenleme yapıyorum. <laughs> Yani bir, benim anlatacağım bir şey yok. Daha önceden biz Saim abiyle de burada e, mütalaa ettik. Yani bu konu bazı insanlar tarafından bilinmiyor da yani e, genelde e, tavafla ilgili hikmetler var, sırlar var.
Evet.
Ben dilim döndüğü, döndüğü kadar izah etmeye çalışayım. Şimdi bu e, hadisi kutsi levlake levlak lema halaktul eflak.
Evet.
Ey Resulüm, sen olmasaydın, sen olmasaydın bu felekleri yaratmazdım.
Evet.
Yani bazı hocalar onu bu yerleri gökleri diyorlar. O da doğrudur ama e, mesele felekler. Yani felekler derken kainatta raks etmeyen hiçbir şey yok.
Evet.
Yani biz e, hacca gittiğimiz zaman, ümreye gittiğimiz zaman ne yapıyoruz? Hac bir kere Arafat. Onun dışında ne yapıyoruz? Bir tavaf var. Peki bu tavafın hikmetine Allah beytten münezzeh, mekandan münezzeh, zamandan münezzeh.
Evet.
Yani şimdi oradaki beyt e, çok farklı bir anlamı var. Yani bütün kainatta zerreden küreye raks etmeyen, dönmeyen hiçbir şey yok. Yani en baş maddesi hidrojen atomundan başlayarak en gelişmiş galaksiye kadar, galaksiye kadar bu bir raks var.
Evet.
Yani bir dönüş var. E, kainatta raks etmeyen hiçbir şey yok.
Evet.
Hadisi kutsi'de de e, levlake levlak lema, lema halaktul eflak. Sen olmasaydın, sen olmasaydın bu felekleri yaratmazdın.
Allahümme salli ala seyyidina.
Yani şimdi kainattaki bu raksa herkes, her şey cebren, cebren katılıyor. Yani istese de istemese de dönüyor.
Evet.
Hatta biz bile dönüyoruz. Yani şu zeminin üzerinde biz de dünyayla beraber dönüyoruz.
Evet.
Ama bizim Kabe'ye gidip orada yaptığımız o tavaf Yani bu dönüşe, bu raksa e, biz de ihtiyarımızla şey yapıyoruz, uyuyoruz. Yani Hacer-ül Esved'i selamlayıp e, başladığımız zaman bu raksa bu cesedi iştirak ettiriyoruz. Yani Allah tarafından bize verilmiş bir ruh var. Bu ruh, bu ruh cesedimizi emir altına alıyor. Yani kainatın en ekmel meyvesi insan. Yani Allah yaratıyor, yaratıyor. Biz ruhen en eskiyiz ama ceseden yaratılmışların en sonuyuz.
Evet.
Ekmel yaratığız. Yani biz ruhen bütün yaratılmışlardan eskiyiz. Çünkü Allah tarafından bize verilmiş bir ruh var. Ta Elest Meclisi'nden önce bize takdir edilmiş bir ruh var, verilmiş ruh var. Bu ruh, ruhlar aleminden gelen, bu tekrar ana rahminde cesedimize e, intikal ediyor. Bu belli bir aydan sonra o kalp atışları duyuluyor. İşte o ruhumuz tekrar bize veriliyor.
Evet.
Yani bu ruh bizde yaratıcıyı, yaratıcının bu kuvvetini gösterdiği için biz de orada bu, bu raksa, bu cesedimizle ne yapıyoruz? Ee, iştirak ediyoruz. Ama biz bunu kendi ihtiyarımızla yapıyoruz. Diğer e, mevcudat bunu cebren yapıyor. İstese de istemese de, yani bir hidrojen atomu kainatın başında hidroyu jenere eden, yani bugün modern bilim kainatın başında hidrojen olduğunu söylüyor.
Evet.
Hidrojenin e, Latince'deki tam çevirisi nedir? E, hidroyu jenere eden, yani suyun kahir maddesi. H iki O. Yani iki, iki hidrojen atomu yüz dört buçukla oksijen atomuna bağlıyor. Yani suyu jenere eden. Bunu Hud suresi yedinci ayet söylüyor. Yani alel mai diyor, yani henüz arşım suyun üstündeyken size kainatı yaratıverdim ondan diyor yani.
Evet.
Yani bu, bu ilk yaratılıştaki şeyin, e, bu hidrojenin de o suyun aktif, yani kahir maddesi olduğunu düşünürsek ayetin de ne kadar azim bir mana taşıdı orada. Yani şunu söylüyorum, bu hidrojen atomundan alın, bugün gelişmiş en büyük galakside bile bir raks var. Yani biz Andromeda var, komşu galaksi, e, Samanyolu, dönmeyen hiçbir şey yok. Her şey dönüyor ama cebren.
Evet.
İstese de istemese de bu raksa işte, ama biz oraya gidiyoruz kendi ihtiyarımızla bu raksa cesedimizi e, şey yapıyoruz.
Evet. E, o eşlik ediyor.
Orada e, biz de Allah için o dualarla Hacer-ül Esved'i selamladıktan sonra, yoksa Rabbül Alemin ne Mekke'ye sığar, ne Medine'ye sığar, ne Kudüs'e sığar.
Evet.
Ama bize orada bir ikram var. Yani Allahu Teala sanki zatını biz ziyaret etmişiz gibi bize orada bir e, ikramda bulunuyor.
Evet. Evet. Doğru.
Biz de orada dönüyoruz. Yani bu raksa iştirak ediyoruz.
Evet.
Bu kainattaki raksa. O hadisi kutsiyi çok doğru anlamak lazım.
Evet.
Yani
Namaz namazlarda da Subhaneke ile başlarken Sub, Subhane.
tabii yani çok iyi hatırlattın Saim abi.
Evet.
Yani o e, Subuhan kelimesi Arapça etimolojik olarak sebaha kökünden gelir. Yani sebaha e, yesbehun mesela fi felekin yesbehun. Yani ay, güneş, yer hepsi kendi feleklerinde yüzerler diyor değil mi?
Evet.
Yasin'de kırkıncı ayette.
Evet. Evet.
Fi felekin yesbehun. Onlar kendi feleklerinde yüzerler.
Evet.
Kendi felek yanlarında yüzerler diyor ayet-i kerime. Şimdi çok iyi hatırlattın.
Evet.
Yani bu namazın en başında söylediğimiz o e, Subhaneke Allahümme dediğimiz zaman Ya Rabbi sen Subhansın derken yani orada bu sebahadan geliyor. Yani kainatta dönerek yüzmeyen hiçbir şey yok. Yani Allahu Teala bu kainatta celal gösteriyor. Yani şimdi mesela çoğu e, kozmoloğun ateizme düşmesinin sebebine e, bu bir tasarım görüyorlar ama diyorlar ki bu on üç nokta yedi milyar sene uzaklıktaki galaksiler bizim neyimize yarıyor?
<laughs>
Ama en baştaki o Big Bang için ne diyorlar? Bu olsa olsa bir tanrının işi. Biz buna bir şey ama bir kafalar nerede karışıyor? O entropi meselesinde. Yani bu bu kadar uzaktaki mekanlar neyimize yarıyor? Niye böyle yaratılmış? Yani Allah bir celal gösteriyor. Bize bir celal gösteriyor Allahu Teala. Yani biz minicik bir zerrenin üzerinde dönüyoruz ama uçsuz bucaksız bir mekan var.
Evet.
Onun için biz namaza başlarken Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Ya Rabbi sen Subhansın ve biz senin e, hamd da sana aittir diyoruz. Yani bu çok önemli bir husus.
Evet.
Sebahadan geliyor. Yani sen her şeyi biz dahil canlı cansız her şeyi e, böyle yüzdürüyorsun.
Evet.
Yani bu, bu mana var. Korkunç bir mana var. Yani namazda ayağını bu kadar açmışsın, elini buradan bağlamışsın filan. Bunlar teferruattır.
Evet.
Yani namaza gittiğin zaman orada senin yaptığın Ya Rabbi ben seni tanıyorum ve korkuyorum. Saygı duyuyorum. Onun için seni tenzih ve takdis ediyorum. İlk kelimem ne? Subhanekallahümme ve bihamdik. Yani Ya Rabbi sen Subhansın ve hamd sana aittir. Şimdi namazı böyle açıyoruz yani bu e, çok önemli bir husus. Yani bu sebahadan geliyor.
Evet.
Sebaha kelimesi yesbehun. Sebaha bunlar dönerek yüzen manasında. Sübhan kelimesi, Saim abi iyi ki hatırlattın. Bu öyle yani bu sebahadan gelen bir şey.
Evet.
Yani çok önemli bir husustur bu. Ama orada Allah ne Kabe'ye sığar, ne, ne Medine'ye sığar, ne Mekke'ye, ne Kudüs'e.
Evet, şeyi tabii. Doğru.
Yani Rabbül Alemin mekandan, zamandan münezzeh. Ama nereye sığar? Mümin kulumun diyor kalbine sığarım, tecelli ederim.
Kalbine sığ.
Bitti. Bitti. Bak bütün dünyayı diz çöktürdü. Neyle?
Evet, Covid'li.
Koronavirüsüyle. Yani koronanın da ismi çok enteresandır.
Covid'li.
Yani korona, güneşteki korona tabakasından alıyor onu. Mesela güneşte yetmiş senedir bir telaffuz edilen bir e, koronal ısının şeyi vardır meselesi. Yani bu nedir? Mesela güneşte e, merkezde on beş yirmi milyon derece olan ısı, santigrat olan dış ısı yüzeye çıkınca altı bin santigrat. Ama yüzeyden çok daha uzakta bu ısı milyonlar dereceye çıkıyor.
Evet.
Nasıl çıkıyor? Yani yüzeyde nasıl olur altı bin dereceyken daha uzakta milyon derece?
Evet.
Bu aynı o koronavirüsün üzerindeki o klaksona benzeyen şekiller gibi o e, güneşteki patlamalar o içerideki harareti yukarıya gönderiyorlar. Yani bu koronavirüsü de akciğere oturduğu zaman bir amiloid yapıyor. Yani akciğerde hava olması gereken yerde doku teşekkül ediyor ve boğularak ölüyorsunuz. Allah üstümüzden uzak etsin.
Tamam.
Çok feci bir ölüm. Yani hasta ağzındaki o solunum aparatlarını bile ne yapıyor? Ee, söküyor, dışarıya atıyor. Yani bu çok önemli bir husus. Yani konudan konuya geçtik ama bu güneşte de bir koronal ısının probleminden alıyor korona.
Hmm. Evet.
Yani Allahu Teala bir virüsle bütün dünyaya diz çöktürdü yani.
Tabii. Celaliyetini. Celal. Tabii celaletini göster.
Bir celaletini göster. Evet, celal gösterdi yani bu.
Evet. Evet.
Siz kim oluyorsunuz? Ne ötüyorsunuz? Ne konuşuyorsunuz yani bu şey?
<laughs> Evet. Evet.
Bu şey.
Doğru. Evet, elhamdülillah.
Saim abi çok önemli bir husus.
Doğru, elhamdülillah.
Yani yani Hawking'e Papa şunu sordu. Dedi ki Stephen, bu başta ne patladı ne patlattı? Sen Big Bang, Big Bang deyip duruyorsun. Bu başta patlayan nedir? Ne patladı ne patlattı? Bana onu söyle dedi. Stephen Hawking bir agnostikti. Ya ne inanıyorum dedi ne inkar ediyorum. Hani ben bilim adamıyım. Fakat şu, bu olsa olsa Tanrı'nın işi. Fakat sen de bana şunu söyle dedi Papa'ya. Bu bir tasarımsa on üç nokta yedi milyar sene uzaklıktaki, ışık yılı uzaklıktaki galaksiler bizim ne işimize yarıyor dedi Papa'ya. Papa bizden çok akıllı bir insan. Biz Papa'nın eline su dökemeyiz ama Stephen Hawking'e böyle bir cevap verecek çap yok onda da. <laughs> Yani çünkü şeyi yetmiyor adamın. Yani o da şey ama koca Yunus ne diyor?
Yedi tamu, sekiz uçmak, her birinin var bin yolu. Her bir yolda yüz bin çarşı, Ya Rab sana sözüm elim.
Allah Allah.
Yani böyle bu bir celal tecelli ediyorsun. Demin senin dediğin gibi Allah bir celal gösteriyor. Yani sen bunun sonu yok ki. Sonu yok, başı yok yani. Sonu yok, başı yok bunun.
Hı.
Nerede olduğunu bilmiyoruz bunun sonunun. Ne şey yaptığını bilmiyoruz. Böyle bir mekanda Allah bize celal gösteriyor. Yani tavafın şeyi bu Saim abi, Allah razı olsun inşallah hepimizden.
Ya. Tamam. Tamam. İnşallah abi. Ağzına sağlık.
<laughs> Sen de sen.
Allah razı olsun. Çok istifade ettik.
Yani, estağfurullah abi, sağ ol ama.
İnşallah e, izleyenler, dinleyenler de istifade ederler.
<laughs> İnşallah abi, teşekkürler.
Allah hayırlı uzun ömür versin abi.
Sağ ol. Allah, Allah razı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ ol, var ol.